Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber biliyorsunuz ki Euro 2024'te Türkiye ve Hollanda maçında 2-1 yenilmiştik arkadaşlar. Ve bugün de ben hırslandım. Kendime güvendim arkadaşlar. Bugün PES'te Türkiye Hollanda maçında Hollanda'yı ezip geçeceğiz. İçinden geçeceğiz arkadaşlar. Tabii ki de Türkiye ben olacağım yani. Neyse arkadaşlar, o zaman hadi lafı çok uzatmadan başlayalım. Şöyle geldik. Bizim deneme maçı yapacağız biz. Bir dakika. Hollanda Avrupa'daydı değil mi lan? Avrupa'da olmazsa sıçarız. Heh, tamam, Hollanda burada. Ama ilk seçeceğimiz kişi biz olduğumuz için, yani şimdi seçtiğim kişi benim. Ben Türkiye'de oynayacağım. Avrupa yeniden aynı sıralama. Hollanda bakalım. Bugün Hollanda'nın içinden sıçıp geçmeyi planlıyoruz. Bu arada arkadaşlar şöyle bir şey var. Bu videoyu ne diyecektim lan? Çekiyorum. Eğer yenersem gerçekte de böyle olmasını umuyorum yani. İnşallah Euro 2026'da kazanırız inşallah yani. Neyse, iyi lan, top bizden başladı. Şöyle başladık arkadaşlar. Güzel. Birazcık kasıyor ama. Arda. Amına koyayım. Ver. Vur. Gol! İşte bu! İşte bu. Dakika 3. Gol 1 arkadaşlar. Dakika 1 gol 1 diyecektim ama neyse. Mükemmel gol. Çiviledik. Gerçekte de böyle olsaydı keşke. Ama gerçekten dakika 1 gol 1 sapladık arkadaşlar. Öyle kalırsın lan. Evet, mükemmel. Kim attı la? Barış mı attı? Kim attı? Verdim. 21 numara kimdi? Neyse arkadaşlar. Gerçekten çiviledik yani. Mükemmel bir gol oldu. Dakika 1 gol 1. Ananı ama oynamıyorum. Oynayamıyorum. Hadi aldım topu yeniden. Mükemmel. Ah, çarptı ya ananı. Amına önünü kapat ananı. Uy, direkten döndü. Direkten döndü. Uf. Arkadaşlar nefesler ağza geldi. Kalbim küt küt çarpıyor şu an. Dur biraz ilerleyeceğiz şöyle. Verdim ortayı. Bir daha verdim. Bir daha verdim. Ver. Ananın ne oldu? Ya offside ya ananı. Offside. Haksızlığı kim yani? Bu ne ya? Ananı.
Kes önünü kes. Ananı Oha lan, nasıl kapamadım ben o topu? Oğlum çok çıldırıyorum şu an. Korkuyorum. Atağı kes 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 kes. Aha. Koş lan koş lan. Lan koş lan. Oğlum ya. Ben ne yaşıyorum ama. Ananı sikeyim. Topa kay. Kay topa. Aldım. Temiz. Verdim. Yapıştır ve. Hadi. Arda. Arda. Mert Müldür. Kökçü. Al. Vur. Gol! İşte bu lan. İşte bu lan. İşte bu. Kenan mı? Yok. Aynen Kenan atmış. Kenan Yıldız. Kenan Yıldız. Sapladı. 2-0, 2-0. Çiviledik lan. Woohoo! Mükemmel. Kenan'ın şutu. Pat. Oy. Evet yine çiviledik arkadaşlar. 2-0. Saplıyoruz. Hadi. Hadi dikkatli, tamam, güzel. Keşke gerçekte de böyle olsaydı da. Ah! Vur! Hadi be, aga be. Neyse. Sadık olsun. Sadık olsun hacı. Hacı. Ortayını aç. O tutun sesini ananı. Arkadaşlar pardon pardon, küfürsüz, tamam. Küfürsüz. Ananın oğlum pis kaza geldim var ya. Eğer yenemezsem hadi kes şu şeyi artık. Hadi. At. At. Vur lan, vursan artık. Lan vur am. Oğlum çok güzel. Bitir. Bitir, kes şu hata. Aldım topu. Oy tamam. Devre bitmiş oğlum. Maç bitti zannettim ya. Terler içinde kaldım. Neyse arkadaşlar biz yapalım, gelelim hemen devre arasına. Evet birinci devre arası bitti. Onlardan başlıyor. Çünkü önceki yarı bizden başlamıştı. Aga bu sefer oy iyi oynuyorlar he ananı. Hızlı hata kes. Kes şu hata at. Ananı. Ahtapot musun oğlum harbiden? Örümcek misin? Abi yüreğim ağzıma geldi. Hadi.
Vur lan, vur lan ananın. Oğlum adamlar iyi oynuyor he. İkinci yarı planlarını yapmışlar. Güzel. Oğlum şu atağı kesemedim ya. Amına koyayım. Hadi. Ananı Ananın ya, hayır ya. Kes kes. Oy tamam tamam. Son anda müdahale yaptım. Sonra o da vurdu, dışarı gitti zaten. Evet arkadaşlar, mükemmel. Güzel. Pası verdik. Uf. Ananı Hayır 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 hayır. Oh tamam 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 tamam, güzel. İşte bu. Kurtardım mı? Mert abi mi kurtardı? Aa, Mert mi kurtardı? Ne oldu he? Dışarı mı çıktı? Ne oluyor? He, biz kullanıyoruz, tamam. Verdim o tarafa doğru, birazcık boştu arkadaşlar. Ananı Hadi. Hadi. Hayır ya. Böyle. Ananın nikah. Pasını verdim. Pas. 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 Koy. Ananı Ananın oğlum mok gibi gitti ya. Hayır ya, neyse neyse. Sadık olsun. Nazar boncuğumuz olsun. Neyse. Ne oldu lan? Değişiklik, oyuncu değişikliği mi oldu? Ne yaşıyorsun am? Hı, ananı. Oğlum ne yaptım ben? Oğlum bok gibi oynuyorum. Ne yaşıyorum ya? Ananı sikim, o adamlar başlamış bile. Tamam, çıkarttık. Güzel. Yine çıkarttık. Güzel. Kötü değil arkadaşlar. Kötü değil. Kötü değil. Ne yaşıyorsun dayı? Heh, kullan. Korner. Pozisyon hadi. Ananın. Hayır, yine kaptı adam ya. Biz ne bakıyoruz? Amın. Hayır. Oh, vallahi aa, offside, offside. Girse bile offside, offside. Tamam. Çok güzel. Evet arkadaşlar, şu anda kullanıyoruz pasımızı.
Çatallama adam kaptı. Hızlı hata kes. Hızlı ananın. Heh, tamam. Ordu, ordu. Out. Sikerim ben belanı. Ben mi biz mi vurduk? Ya. Ne koyacağım şimdi? Ananın. Hızlı at. Aa, koy. Lan. Bir daha ver. Bir daha ver. Bir daha ver. Bir daha ver. Ananı. Oy, güzel paslaşıyoruz he. Vur. Ah be. Neyse, sadık olsun. Pozisyon geldi ama olsun. O ananın. Arkadaşlar acayip kasabilir. Oo, bitti lan. Bitti işte bu lan. İşte bu lan. İşte bu. Saplarız böyle 2-0, 2-0. Evet arkadaşlar, mükemmel bir maç oldu. 2-0 gördüğünüz gibi. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi gerçekte de keşke böyle olsaydı ama sadık olsun yani. Nasip değilmiş şampiyon olmak. Neyse arkadaşlar, umarım videomu beğenmişsinizdir. Daha çok bu tarz videolar istiyorsanız bu videoya tam tamına yendiğim için arkadaşlar 100 like gelir be. İnşallah gelir, neyse. 100 like gelirse arkadaşlar Euro 2026'da böyle maçlar çekeceğim. Yani yaptığımız maçları. O zaman hadi bu tarz videoların daha çok gelmesini istiyorsanız kanalıma abone olup videoma like atıp yorumlarınızda bırakabilirsiniz. Mesela şunla şu maç yap falan diye. Ben yaparım arkadaşlar. Bildirimleri de açmayı unutmayın. O zaman hadi bay bay, kapatın.